Başka kim hazırladı lan o listeleri? İsim ver bana, isim. Benim sevgilimin o çirkin listede ne işi var lan? Kim lan ben?
Bora yalvarıyorum yapma ne olur sakin ol, her şeyi anlatacağım sana, lütfen sakin ol, her şey yanlış anlaşılma.
Hocam lütfen.
Öğrencileri buradan uzaklaştırın.
Ulan sen karışma. Söyle bana isimlerini yoksa seni de öldürürüm ha.
Bilmiyorum Bora, yemin ederim bilmiyorum, bilmiyorum. Anne.
Hocam.
Delikanlı, bir sakin ol. Sakin. Ne sorun varsa çözebiliriz. Önce o silahı bırak lütfen.
Sen kimsin?
Ben bu okulun müdürüyüm. Ne sorun varsa konuşabiliriz. Lütfen.
Sen de en az onlar kadar suçlusun. Senin haberin var mı okulunda neler dönüp bitiyor? Nasıl bir okul lan burası?
Tamam. Madem ben hatalıyım, onu bırak beni al.
Ne? Anne! Saçmalama!
Hayır.
Anne!
Hocam yaklaşmayın.
Yaklaşma.
Onu bırak beni al, hadi.
Yaklaşma.
Hadi. Yapabilirsin Bora. Lütfen. Onu bırak.
Hocam yaklaşmayın.
Okula mı efendim?
Evet, lütfen. Anne?
Doğa Hanım? İyi misiniz Doğa Hanım?
Doğa?
Fatih.
Ne oldu?
Fatih, annemlerin okulda saldırı olmuş. Adam annemi rehin almış.
Ne?
Fatih ne olur bir şey yap. Ne olur anneme bir şey olmasın.
Hayır, hayır Doğa, hiçbir şey olmayacak. Ben şimdi emniyetten birilerini arayıp oraya gidiyorum. Sen sakın okula gelmiyorsun, tamam mı? Sakın Doğa. Duydun mu beni? Hallediyorum ben.
Uzaklaştırın buradan öğrencileri. Çimen lütfen.
Anne!
Kimse bir yere gitmiyor!
Anne! Bora bırak lütfen gitsinler.
Hayır dedim, kimse hiçbir yere gitmiyor.
İyi misin?
Bu işi yapanlar buraya gelene kadar bu kadın burada bırakmıyorum. Yok onun güzelmiş, onun başı güzelmiş.
Bora benim bunlardan haberim yok. Çok haklısın. Kim yaptıysa hepsini cezalandıracağım. Söz veriyorum sana.
Bu iş buradan çıktı hoca, bu okuldan çıktı, internete düştü bile. Benim şerefimi beş paralık ettiniz lan!
Doğa! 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 Doğa!
Bırak, bırak.
Doğa durur musun?
Çekil, bırak.
Tamam aşkım, sakin ol, ben yanındayım.
Bırak Fatih. Ne olur bir şey yap, ne olur annem içeride, ne olur.
Sakin ol, hayatımdayım, sakin ol.
Memur Bey buyurun, buyurun, buyurun.
Beyefendi ben Kıvılcım Arslan'ın kızıyım, ne olursunuz.
Bakın eşim hamile, en azından içeride bekleyelim.
Ne olur.
Kimse içeri girmesin. Polis geldi. Çekilin.
Tamam, haklısın.
Anne! Anne! Doğa lütfen!
Kal orada, yaklaşma.
Sakın!
Doğa! Doğa!
Doğa dur, sakin ol, tamam.
Yaklaşma.
Doğa çıkın buradan!
Yaklaşma dedim.
Doğa çıkın buradan! Çıkın buradan sakın!
Yaklaşma.
Doğa.
Hadi bırak.
Doğa tamam.
Kimse benim sevgilimi o saçma sapan listelerde adını kullanamaz. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Onları bulmadan bu kadını hiçbir yere bırakmıyorum.
Tamam Bora. Öfkelenmekte haklısın. Bu konudan haberim yoktu. Beni suçlamakta da haklısın ama bu konuyu böyle çözemeyiz. Lütfen sakin ol.
Bora ne olurdur Bora bak bana bak lütfen sakin ol lütfen bak yalvarıyorum sana o silahı bırak lütfen.
Ben dur. Çimen çekilin.
Bora! Bora yapma.
Çekilin. Yok bir şey, tamam sakin.
Hocam iyi misiniz?
İyiyiz biz.
Kıvılcım Hanım.
İyiyiz.